Hadi çocuğa biraz soru sorun, bir şey yapın, tanımaya çalışsanıza.
Ayça tanımaya çalışsana.
İlişkiye hazır hissediyor musun kendini öyle bir durum olursa?
Ayça seninle ilgilendiğinin farkında değil misin?
Neden olmasın? Olabilir, olursa olur, olmazsa olmaz.
Birleşme konusunu merak ediyorsan biz Melis'le birleşmeyeceğiz.
Bence senin hala Emre aklında kalmış yani, bu bariz net.
Canım ben evde kalmak isteseydim Semih'le başlamazdım, riske atmazdım. Direkt gider Erdem'le başlardım.
Yani
Eğer bu kadar umursamaz olursan ben de seni umursamam.
Biz seninle tartışıyoruz, benim üstümden konuşmuyorsun, Erdem'in üstünden niye konuşuyorsun?
Nur bir ilişki yaşamıyor. Nur'un annesi yaşıyor ilişkilerini.
Semih'le Nur ayrılsın, direkt Semih'le Melis bir ilişkiye başlar.
Bak bir daha gelirsem yemin ediyorum ben senin gibi...
Terk edileceksin kızım, terk edileceksin.
Mehtap, senin aklında Tankut kalmış biliyor musun?
Bu görüntülerin vereceğini bile bile sen bunu yapıyorsan sana söyleyecek tek kelimem yok.
Hala anlamıyorum ben seni. Aklın Erdem'de mi kaldı, Emre'de mi kaldı? Ben anlamadım ya. O yüzüğü hak etmiyormuşsun, gerçekten söylüyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten söylüyorum.
Hiçbir şey konuşamam seninle.
Bu saatten sonra bana ne geçmişinle ne geleceğine bir şey yansıtma o zaman.
O zaman gideyim ben.